Merhaba arkadaşlar. 17 Mart 2021 Çarşamba Bursa altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Bugünkü Bursa çok zor. Çok para verebilir. Tahminlerim şu şekildedir. Birinci ve ikinci koşuya bahis yapanlar için birinci koşu 1, 2, 10. Yedili plasenin birinci ayağı 2, 1. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 3, 10, 1, 2 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 6 ile 5'i ilave edebilir. İkinci ayak 1, 2, 3, 6 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 5 ile 9'u ilave edebilir. Üçüncü ayak 6, 7, 4, 10 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 1 ile 9'u ilave edebilir. Dördüncü ayak 1, 6, 11, 8 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 5, 2, 10, 12, 7'yi ilave edebilir. Beşinci ayakta 3 numara Barco Blanca İsmail Dinar'la tekimizdir. Çalışmaları çok iyi. Son çalışmalarını da İsmail Dinar yaptırmış. Orijini iyi. Güvenerek tek bıraktık. 5. ayakta 3 numara tekimiz. Son ayak 4 numara Çakırdağlı Nurettin Şen'le tek olur. Çıktığı gibi bitirebilir. Ekürüs de çok şanslı. 12 numara. Bursa tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.